Patron Sensin tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor efendim. Şu an sizlere Manisa Gölmarmara'dan sesleniyoruz. Yanımızda Onur Hocaoğlu var. Öncelikle kendisini tanıyacağız. Daha sonra da siz değerli izleyicilerimiz için çok temiz, çok güzel bilgiler hazırladık efendim. E, merhabalar, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Estağfurullah, ne, ne büyük zevk bizim için.
Şimdi öncelikle biraz sizleri tanıyalım. E, tarım deyince bölgede.
Vallahi biz e, İzmir'de yaşıyorum ben. E, takriben on yedi on sekizinci yılımız oluyor. Bir tarım işine yöneldik. Bunu da nasıl daha doğru yaparız diye. E, sonrasında burada on yedi yıldır e, insanlardan daha böyle kimyasal olarak tarım yapanlardan biraz daha uzak bir yer seçtik kendimize. Daha doğru e, ürünü, daha doğru e, işi nasıl yaparız diye. E, derken böyle bir şey e, Allah nasip etti bize. Böyle bir yerimiz oldu. E, dikiminde, her şeyinde kendimizi uğraştık. Kendi bir aile firmasıyız biz. Ben de o e, ailenin bir üyesiyim. E, bu şekilde şeyimiz var.
Şimdi öncelikle zeytin gerçekten ülkemizin e, en önemli meyvelerinden bir tanesi.
Evet.
Ve bu meyvenin en çok burada aslında meyveleri topluyoruz ama burada zeytin denince akla neler geliyor?
Zeytin denince akla neler geliyor? Yani ne bileyim ben şimdi.
Meyve suyu dedik, şimdi zeytin.
<laughs> Ha, zeytinyağına girince o zaman farklı olur işte.
Hı hı.
Ee, yani zeytin denince aklımıza zaten yani e, ta geçmişten bugünümüze gelen nadide bir bitki türü aslında. Ee, bizim bunu seçme amacımız da zaten e, bir pazarı olması, insanlara yararı olduğu konusunda bir şeyimiz oldu. Öyle bir makine teçhizatı anlamında da, üretim anlamında da onlara yöneldik daha çok zaten.
Şimdi zeytinyağı deyince gerçekten hani sofralarımızda kullandığımız, yemeklerimizde kullandığımız, alıştığımız tatlar var ki biz aslında e, çekime başlamadan önce kamera arkasında bir tadım gerçekleştirdik ve zeytini ve zeytinyağını gerçekten çok sevmeme rağmen ya da çok tüketmeme rağmen aslında ilk defa e, organik zeytinyağı tattığımı söyleyebilirim.
Evet.
Gerek kokusu olsun ki alışılageldiğimiz kokulardan farklı, e, alışılageldiğimiz o lezzetten farklı, yakıcılık, e, asit oranları vesaire bunlar hakkında sizlerden gerçekten teknik bilgiler de aldık ama izleyicilerimizi de aydınlatmak adına sizlerden tekrar bilgiler alacağım.
Evet. Doğru.
Şimdi alışılagelmiş zeytinyağımız, e, sofralarımızda kullandığımız yağla sizin ürettiğiniz zeytinyağı arasındaki tabii ki e, lezzet farkı, koku farkına girmeden biraz izleyicilerimizin de anlayabileceği kadarıyla ben bu değer farkından biraz bahsetmek istiyorum. Ki gerçekten çok e, işine hakim birisi olduğunuz için de bu bilgileri sizden sağlıklı bir şekilde alacağız.
Eyvallah. Eyvallah. Ya şimdi zaten bu e, zeytinyağı aslında bir meyvenin suyudur. Yani zeytin meyvesinin suyudur.
Bu, bu meyvenin suyunu da daha iyi, daha nasıl söyleyeyim, daha has elde edebilmek adına e, belli, yani bu aslında biraz üretimle de başlayan bir şey.
Hı hı.
Biz organik yapmamızın sebebi ilaç, yani ilaç kullanmamamızın sebebi ağaçlarımızın biraz daha kendi ekolojisinde kendine daha fazla koruma e, isteği uyandırmak. Yani ilaç kullandığımız zaman bunları biz tembelleştiriyoruz aslında. E, bunlar da tabii kimyasal olarak çok böyle kuvvetli ilaçlar, yani uygulanan e, konvansiyonel ilaçlar. E, şimdi biz bunları uygulayam, uygulamadan başladığımız e, mevzu bizim polifenol dediğimiz bu e, sağlığa çok iyi gelen veya nasıl söyleyeyim bir sürü hastalığa, bir sürü antiviral, antivirüs e, şeylerine iyi gelen bu şeylere ulaşmaya çalışıyoruz, yani zeytine.
Bu arada bu polifenol, e, polifenol dediğimiz şey de bu aslında hani e, kamera öncesinde tekrar bahsetmiştiniz ama portakalı sıktığımızda hani böyle e, havaya püsküren böyle suyla hava kabarcığı şeklinde çıkan dışarı polifenol.
Evet. Hı hı hı. Evet. Aynen öyle. O, o polifenolün kendisi.
Ne işe yarıyor bu?
Ya seksen yüz yüz tane aralığında triterpenden ayrı elementlerden oluşan ve bunların toplamına verilen bir isim aslında polifenol. Yani bunun içinde antioksidan olsun, antiviral olsun, bir sürü sağlığa faydalı olan bir sürü şey ihtiva etmekte.
Bir nevi aslında meyvenin kendisini e, korumak için oluşturduğu bir kalkan diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Zaten biz onu biraz daha ona ulaşmak için e, organik tarımı seçtik. Yani kimyasallardan uzak, ağacın kendi ekolojisinde kendine yetebileceği kadar meyvenin üretimini e, istedik açıkçası. E bizim de zaten normal ortalama, Türkiye ortalamasında otuz kırk miligramlardayken litre başına bu polifenol değeri, bizim e, en düşük değerimiz iki yüz on altı e, miligram.
E, en yüksek değerimiz de bu sene evet dört yüz doksan altı, yani beş yüze yakın bir rakamda e, elde ettiğimiz ürünlerimiz var.
Çok yüksek değer.
E, bunları da farklı farklı, e, nasıl söyleyeyim, farklı farklı akredite laboratuvarlarla, Ege Üniversitesi'ndeki farmakoloji bölümüyle, yani hep bunlarla çalışıyoruz. Daha doğru ürün elde etmek adına böyle şeylerimiz oluyor. Ha, şimdi konvansiyonel, yani çok hıza dayalı e, fabrikalar, üretim yapan bir sürü firma var ve bunlarda şöyle bir şey var. Hıza dayalı olduğu için ısı yükseliyor. Isı yükseldiği zaman işte o demin e, kokladığınız kokular, yeşil, kırmızı domates, çağla badem, bunlar zaten yok oluyor orada. E, bunun da yok olmaması için biz de işte yeni bir makine tasarladık zaten kendimiz. E, bir makine tasarladık. Oksijensiz, yani soğuk sıkımlı, e, zaten biz soğuk sıkım olarak yapıyoruz. yirmi üç yirmi beş dereceleri geçmemeye çalışıyoruz. E, oks- bunun haricinde oksijensiz bir üretim yapmaya çalışıyoruz. Yani oksijen olmadığı zaman bu uçucu bileşenler uçmuyor, yağın içerisinde ihtiva ediyor. Bu kokular, atıyorum bu polifenolik değerler, antioksidan değerlerin hepsini meyvenin suyunun içerisinde absorbe etmeye çalışıyoruz.
Peki, e, biraz da faydalarından bahsetmek istiyorum ki aynı zamanda şu an Japonya'ya, e, yağ gönderiyorsunuz.
Evet.
Aslında alma sebepleri kesinlikle sofrada kullanma değil.
Değil.
E, hatta
Takviye edici gıda olarak kullanılıyor. Yani içindeki değerler, değerlerle alakalı, işte o polifenolik değerlerle alakalı şeyler de takviye edici, yani sağlığa iyi e, geldiği düşündükleri için, yani bunlar hep bilimsel sonuçlar tabii ki de. Yani o onlardan dolayı satın alıyorlar benden.
aynı zamanda gerçekten kanser hücresiyle e, olan o, e, düşman bağlarını da göz önünde bulundurarak gerçekten çok sağlıklı bir meyve diyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Peki bu değerleri, e, bu kadar koruyarak ya da o olumsuzlukları en aza indirerek, e, burada üretim yapmanızdaki, e, o aşamadan biraz bahsedebilir misiniz bize? Yani zeytin, e, daldan koparıldığı andan itibaren burada hangi yolculuğa maruz kalıyor?
Ya burada tabii kasalara, kesinlikle çuvallara veya böyle Daha fazla bozulmasını engelleyecek bir sürü şeyden uzak duruyoruz açıkçası. E, kasalara koyuyoruz. E, zaten işletmemiz de hemen tarlamızın içerisinde. Yani toplanma ve kasaya konduktan sonraki kırk dakikalık bir sürede zaten makinemize ulaşıyor. Makinemizde de oksijensiz e, bir ortam olduğu için biz bunu anında hiçbir yüksek e, asit oranları olmadan e, bunları üretimine koyuyoruz açıkçası, yani öyle söyleyeyim.
Hı hı. Peki şunu da sormak istiyorum sizlere. Ee, üretim aşamasında da aslında sizi diğer firmalardan ayıran bazı özellikler var.
E, var.
Ee, birçok zeytinlikleri gerçekten ziyaret ediyoruz, görüyoruz. İzleyicilerimiz de zaten bunu biliyor ama çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Peki şunu sormak istiyorum.
Eyvallah.
Ee, kaç çeşit yağ vardır? Yani bir markete gittiğimizde örnek veriyorum işte Riviera var, natürel sızma var, sızma var, soğuk sıkım vesaire. Bu farklar nedir? Biz bunları nasıl anlayabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeyim. Yani izleyici yağ kalitesini nasıl algılayabilir? Yakıcı dedik, uçucu dedik. Ee, biraz bu değerlerden, e, bu kavramlardan bahsedelim istiyorum.
Hı hı hı. Eyvallah. Şimdi natürel sızma dediğimiz sıfırla bir arasındaki asit oranıyla alakalıdır. Yani bu zeytin meyvesinin bozulmasıyla alakalı bir e, durumdur aslında. Yani nasıl elmayı yararız böyle kahverengileşir, yani bozulmaya yüz tutar. O ne kadar az bozulursa ve makineye o şekilde ulaşırsa biz daha düşük asitler, asit oranında zeytinyağı elde etmiş oluruz. E, marketlerde satılan natürel sızmalar da bu şekildedir. Yani sıfır sekize kadar daha az bozulmuş bir meyvedir.
Hı hı.
E, Riviera dediğimiz zaman Riviera yağları e, rafine edilmiş, daha yüksek asitli yağların e, rafine edilmiş ve bunu da ayrıca e, çok küçük miktarlarda natürel sızma yağıyla karıştırılıp yani yemeklik olarak, yani kızartmalık olarak kullanılan yağlardır. E, dediğim gibi bu, bu şeyler, bu, bu faktörler ama şimdi bir de konvansiyonel olarak e, hıza dayalı bizimkisi gibi butik bir üretim olmadığı zaman, hıza dayalı bir üretim olduğu zaman dediğiniz gibi yani kaç farklı e, çeşit var? Yani çok, yani takribi yüz tane yakın çeşit var aslında ama Türkiye'de e, ve genelde bu, bu şekilde yapılıyor. Yurt dışında da, yani sadece Türkiye özel değil. Bütün zeytinler karıştırılıyor ve ona göre bir şey yapıyor. Biz, bizim de bir farklılığımız var. Biz her zeytini farklı e, şeylerde birbirine karıştırmadan yapıyoruz.
Peki burada kaç çeşit, e, zeytininiz var?
Ya beş çeşit zeytinimiz var. Toplamda on altı bin tane ağacımız var. üç yüz dönümlük bir yerimiz var. Etrafımızda da kimseler yok. Siz de fark etmişsinizdir.
İzleyicilerimiz de görüyor.
Aynen, aynen.
Gerçekten manzarası, havası çok güzel.
Ee, yani şu e, Göl Marmara Gölü var yakınımızda. E, suyun yanında olmasını özellikle tercih ettik. Yani yapraktan daha çok beslendiğini daha e, öncelerinde yani araştırmamız bu yöndeydi. O yüzden böyle bir yerde bakalım. Yani şey yapıyoruz. Halen daha çalışmalarımız devam ediyor.
Peki, e, bu yağlar şu an tabii tüketiciye ulaşıyor ama, e, siz tedarik yapıyorsunuz burada.
Hı hı.
Hı hı.
İleriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz, düşünceleriniz ya da Ar Ge çalışmalarınız var mı? Biraz bunlardan bahsedelim.
Yani benim büyüme hedefim şu anda eee, hatta yani şöyle söyleyeyim, polifenol değerleri açısından neyi içinde ihtiva ediyor, daha spesifik bir e, şeyleri elde edip ona göre bir marka, zaten markamız var.
Hı hı.
Ona göre bir markalaşma, internet sitesinden satış, e, yarışmalara katılma. Yani Ege Üniversitesi ve işte bu farmakoloji bölümündeki e, her kim ilgileniyorsa bunlarla, onlarla ortak bir çalışma içerisine girme. Yani ama asıl hedefim şu, hangi e, triterpeni ihtiva ediyor bu yağın içerisinde? Bu neye iyi geliyor? Onların da böyle şişelerimizin üstüne böyle küçücük bir e, kitapçıkla böyle anlatacak şekilde böyle bir pazarlama isteğim var. Bakalım. Daha yolun çok başındayız yani.
O zaman izleyicilerimiz zeytin severler ve gerçekten zeytinyağının e, şifasından zaten bahsetmeye gerek yok. E, vücuda gerçekten oldukça e, bildiğimizden daha fazla şifası var.
Aynen öyle.
Bu anlamda da o zaman izleyicilerimiz de takipte kalsınlar diyoruz.
İnşallah.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizlere zaman ayırdığınız için ve verdiğiniz gerçekten değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, aynı zamanda gerçekten sevmeden yapılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet, zor.
Sevginizi de katarak burada gerçekten gerçekten gülüyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Ee, son olarak şu an bizleri izleyen e, Patron Sensin izleyicilerine, gurbetçilerimize aynı zamanda Manisa'ya buradan neler söylemek istersiniz?
Valla e, zeytinyağını daha e, düzgün şeylerde seçici olsunlar. Özellikle meyvemsi, yani zeytinyağın kok- kokuları, e, acılıkları, yakıcılıkları fazla ol, yani fazla olduğu zaman bunları böyle ötelemesinler. Çünkü o ne kadar yakıcı ve acı olursa antioksidan değerleri çok yüksek oluyor.
Hı hı.
Yani e, buradan da söylemek istediğim şeyler, yani kendilerine iyi baksın, Allah sağlık versin.
Yol düşen herkesi de bekleyelim mi buraya?
Herkesi bekleriz tabii ki İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Eyvallah.
Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz efendim.
İnşallah. Çok sağ olun efendim.
Siz değerli izleyicilerimize burada gerçekten Onur Bey'le değerli bilgiler verdiğimizi düşünüyoruz efendim. E, yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.